Arkadaşlar tekrardan merhaba. Evet, bugünkü videomuzda askere giderken yanımızda neler götürmeliyiz, neler götürmemeliyiz. Bununla alakalı biraz çalışmalar yaptım. Defterime notlar aldım. Şimdi sözleşmeli erlikle alakalı videolarımı çekmeye devam ediyorum. Ama sözleşmeli erlikten hariç askere gidecek olanlara da farklı videolar çekme kararı aldım. Ayrıca bu videonun kapak fotoğrafını yapay zekada yaptırdım. Ee, siz de göreceksiniz. Sizce güzel olmuş mu? Eğer olmamışsa yorumlara fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Evet, şimdi askere giderken öncelikli olarak herkesin de merak ettiği konu cep telefonu. Yani kameralı cep telefonu götürebiliyor muyuz, götüremiyor muyuz? Şimdi eğitim birliğine giderken e, kameralı cep telefonu siz kullanamayacaksınız. Yani kullansanız bile kaçak göçek yollarla kullanacaksınız. Bu biraz size kalmış bir şey. Ben size burada götürün veya götürmeyin diyemem. Ama götürürseniz de sonuçlarına katlanabilirsiniz. Yani şu şekilde, eğer ki komutan sizin cep telefonunuzu yakalarsa size tutanak tutturur ve telefonunuzu P T T kargo ile ailenize göndermenizi şart koşacaktır. Yani söyleyecektir. Telefonunuzu tekrardan postane ile e, ikametgah adresinize göndermek durumunda kalabilirsiniz. Yani yanınızda ilk etapta Acemi Birliği'ne giderken bir tuşlu telefon götürmenizi ben size tavsiye ederim. Şimdi ilk etapta valizimize neler koyacaksınız? Ben buraya notlarımı aldım. Notlardan da size okuyacağım arkadaşlar. Ee, şimdi devlet zaten birçoğu kendisi verdiği için sizin de çok fazla bir şey götürmenize gerek kalmayacaktır. Şimdi çamaşır filesi demişim ben. Not almışım. Ee, çamaşır, mesela çamaşırlarınız kirlendi. Yıkatacağınız zaman genellikle tek tek yani kişiye özel bir yıkama olmayacağı için birkaç kişinin çamaşırla birlikte e, yıka, yıkayacaklardır çamaşırhanede. Sizin kendinize ait bir çamaşır fileniz olursa içine kendi e, eşyalarınızı koyarsınız. Kendi eşyalarınız yıkanmış olur ve başkalarıyla karışmamış olur. O yüzden çamaşır filesi veya çamaşır torbası dedikleri bu e, eşyayı kesinlikle alın. İkinci bahsetmek istediğim olay, şimdi askerenin vermiş olduğu botlarda altlarında ortopedik taban yok. Bunları sizin ayak sağlığınız için, ayak rahatlığınız için yeri geliyor günde e, metrelerce yürüyeceksiniz, koşular yapacaksınız, istikamet olacak, sürüneceksiniz, kalkacaksınız, hoplayacaksınız, zıplayacaksınız. Yani ayaklarınız gerçekten böyle perişan olmasını istemiyorsanız ortopedik taban yani e, şiddetle tavsiye ediyorum. Yani şiddetle almanızı öneriyorum. Eğer alırsanız rahat edeceksiniz. Hatta bana da dua edersiniz yani. İkinci bir konu ıslak mendil. Islak mendil çoğu yeri hani silmenizde Yani iyi olur. Yani çoğu yeri silmenize, temizlemenize size çok yardımcı, kolaylık sağlayacaktır. Yani botlarınız kirlendi. Hani boyamaya zaman kaybetmeden hemen ıslak mendille botlarınızı, elinizi, yüzünüzü, işte bir yere bir şey dökülür. Dolabınız çok kirlidir. Dolabınızı temizlersiniz. Islak mendil gerçekten çok e, hayat kurtaran bir eşya diyelim biz. Kıyafet askılı demişim. Ee, evden yani bir iki, iki tane alsanız yeterli. Kıyafet askılı e, dolaplarınızda olmayabilir. Şimdi bot parlatıcısı demişim. Bot parlatıcısı, şimdi boya yapmaktansa bot parlatıcısı olsa ayakkabı parlatıcısı da olabilir. Bu parlatıcıyı sürdüğünüz zaman e, hızlı bir şekilde botlarınızı temizleyebilirsiniz. Zaman kaybetmezsiniz. Yani bot boyamakla içtimaya geç kalmazsınız. Şimdi el kremi diyorum ben. Niye el kremi diyorum? Benim ellerim mesela biraz kuru. Cildim biraz kuru bir cildim olduğu için ben el kremi kullanmıştım. Elime, yüzüme, işte kuruyan işte vücuduma el kremi, hatta ayak kremim de vardı. Ayak, ayaklarımı nemlendirmek için ayak kremi kullanıyordum. Bir tane Arko'nun kremi var. Onu alırsanız e, fazlasıyla işinize yarayacaktır. Şimdi e, diş fırçası diyorum ben. Şimdi şöyle, her istediğiniz mesela, mesela Ipana marka diş fırçası kullanıyorsunuz. Diş, diş macunu kullanıyorsunuz. Bunu gittiğiniz her yerde bula, bulamayabilirsiniz. Ben bu konuda biraz titizim. Yani kendi e, kullanmış olduğum markayı kullandığım için başka bir macun ve başka bir diş fırçası ben kullanamam. Diş, yani dişlerim de biraz hassas olduğu için özel kendi diş fırçam var. Onu götürmüştüm. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Tırnak makası e, götürmenizi tavsiye ediyorum. Tırnaklarınız uzadığı zaman kesersiniz. Dolap e, kilidi ve valiz kilidi demişim ben. Şimdi askerde hırsızlık olmaz. Yer değiştirme olayları olur. Mesela bir önceki videolarda da bahsetmiştim. Benim botumun yer değiştirdiğini, nasıl olduğunu, nasıl gittiğini, başımdan geçen olayları anlatmıştım. Şimdi şöyle, bunu size zimmetlediler diyelim. Bu sizin değil mi? Bunu bir başkası aldı, alıyor, kendisi kullanıyor. Bu yer değiştirme oluyor. Askerde hırsızlık olmaz. Şimdi tırnak makası dedik, dolap kilidi dedik. Dolaplarımızı kilitlememiz için, e, valizlerimizi, yani sivil valizimizi kilitlemek için valiz kilidi demişiz. İki tane, iki tane kilidi, kilit size yeterli olur. Bazı arkadaşlar botlarının bağcıklarını, yani o demir kısımlarından geçecek şekilde botlarını da kilitliyorlardı. Yer değiştirme olmasın diye. Böyle bir önlem de alabilirsiniz arkadaşlar. Acemi birliğinde sadece. Üçüncü bir hayat kurtaran e, maddemiz pudra. Sıcak havalarda mesela yürüyüşler oluyor, şeyler oluyor. Pişik olduğunuz zaman pudra sizi gerçekten çok rahatlat, rahatlatacaktır. E, ben de yoktu, ben de bulamamıştım. Hatta bir arkadaşımdan almıştım. Pudra götürmenizi tavsiye ederim. Şöyle ufak bir şey. Zaten çok da pahalı bir şey değil. E, marketlerden bulabilirsiniz. Şimdi tıraş köpüğü, e, sakal tıraşı olacaklar için her sabah kullanmanız gereken. Zaten bir tıraş köpüğü alsanız size iki ay yeter yani.
E, şampuan, kullandığınız kendi şampuanınızı götürün. Başka bir şampuan kullandığınız zaman kepek yapma sorunu olabilir. E, bir diğer konu yara bandı. İstikamet, e, komutanlığınız size eğitimde istikamet verdiği zaman, işte süründüğünüz zaman, ne bileyim koşuşturduğunuz zaman, herhangi bir ufak kazada, işte diken yırtığında bir şeyde yara bandı kullanabilirsiniz. Bu da önemli. Şimdi bir diğer konu kullandığınız reçeteli ilaçlar. Bunları da getirebilirsiniz. Eğer reçetesi yoksa bunlar problem olabiliyor. Komutan soruyor yani bu e, reçetesi var mı? Kullandığım bir ilaç mı? Bunları size soruyorlar. Üçüncü bir olay e, tuvalet kağıdı ve peçete. Şimdi tuvalet kağıdı bazı birliklerde olmayabiliyor. Olsa da bitebiliyor. E, bu konuda hassas olanlar için rulo tuvalet kağıdını şiddetle öneriyorum. Ve peçete, yani selpak mendiller, onlar da olur. İkisinden hangisini tercih ediyorsanız. Peçeteyi de zaten e, yine tavsiye ediyorum. Tuvalet dışında da kullanabilirsiniz. Yani kullanacağınız çok e, yerler oluyor. Eliniz mesela kullanmak istiyorsunuz, yüzünüzü kullanmak istiyorsunuz. Çoğu zaman sabah kalktığınızda banyo havlusu olmayabilir yanınızda, kirli olabilir. Bu da ek olarak size bir tavsiyemdir. Şimdi terlik askeriye veriyor. Ama e, çok fazla rahat bir terlik değil. Şimdi evinizden kendiniz götürürseniz orada kendi terliğinizi kendiniz kullanabilirsiniz. Ee, sabah kalktığınızda lavaboya gittiğinizde elinizi, yüzünüzü, ayağınızı yıkadığınızda çok rahatlık sağlayacak. Yani terlik olmazsa olmazımız. Spor ayakkabı. Spor ayakkabı zaten askeriye kendisi de veriyor spor ayakkabıyı ama çok rahat olmuyor arkadaşlar. Böyle kalas gibi, hani ayağınız böyle sanki kundura giyiyormuş gibi yani. Bilmiyorum giyendiniz var mı bilmiyorum ama yine yorumlara yazabilir. O spor ayakkabının rahatlığı konusunda tartışabiliriz. Yani ben hiç tavsiye etmiyorum. Yani özellikle spor yapacağınız zaman sivilden kendi getirdiğiniz spor ayakkabılarınız olsun. Şimdi el havlusu dedik. Banyo havlusu diyorum şimdi de. El havlusu ve banyo havlusunu zaten askeriye veriyor size. Sanırım iki takım halinde veriyor bunları. Ama siz yine de hani kirlenir, e, yıkamaya vaktiniz olmaz, yıkatmaya vaktiniz olmaz ve duş almanız gerekebilir. E, yedek bir havlunuz olması açısından siz evden kendi havlunuzu getirebilirsiniz. Şimdi bir diğer konu iç çamaşırı arkadaşlar. on beş tane boxer, on beş tane atlet götürmüştüm ben. Bunlar bana fazlasıyla yetmişti. Hatta mesela bazen, e, atıyorum boxer'ım ben kirlendiği zaman kendim yıkıyordum. Ranzamı asıyordum mesela bir yere. Kuruduğu zaman tekrar kullanabiliyordum. Böyle devri daim yapabilirsiniz. Hani, e, bir tane olmaz, bir tane olmasın tabii, birkaç tane olsun. Veyahut da ne bileyim, e, kirlendiği zaman tekrardan kirli torbanıza koyup yıkatabilirsiniz. Ne kadar fazla sizin için o kadar iyi.
Bir diğer konu kol saati. Telefona zırt pırt bakamayacağınız için saati de merak etmiş olacaksınız. Saatiniz olsun arkadaşlar ama çok da pahalı bir saatle gitmeyin. Çünkü sürüneceksiniz, şey yapacaksınız, saatinize zarar gelir, sonra siz üzülürsünüz. Bu Casio saatler var böyle hani ucuz yollu. Onlardan bir tane kolunuzda olursa iyi olur. Kışın gidecekler için, yani kışın askere gideceksiniz eğer, e, şiddetle tavsiye ettiğim bir ürün var. Termoform içlik arkadaşlar. Altlık ve üstlük iki adet götürürseniz sizin için çok hayat kurtaran bir malzeme olacaktır. Ayakkabı fırçası ve parlatıcısı diyemiyorum ya, bunu derken dilim sür-, sürtüşüyor. Bunu da e, götürün demiştim. İç çamaşırın, yani çok sorulan soru, ben birkaç tane video izlemiştim. İç çamaşırın rengi işte fark ediyor mu? Siyah olur mu? Mavi olur mu? Arkadaşlar olur. Sıkıntı yok. Yani kimse de kalkıp size onu çıkartın atın bunu giyeceksin demez yani. Siz yine götürün ama kırmızı, kırmızı veya pembe renkli bir şey de giymeyin yani. Develeriniz arasında dalga konusu olabilirsiniz. Çorap aynı şekilde, çorap rengi de fark etmez. Siyah, mavi, zaten botun içinde olacağı için kimse sizin çorabınızı görmeyecek yani. Ee, bir diğer konu banyo yaparken banyo lifi ee, götürün arkadaşlar. Bu, bu da önemli. Pudra demiştik. Ee, bir de deodorant götürebilirsiniz. Bu kokulara karşı işte hani hem kendiniz rahatsız olmazsınız hem de arkadaşlarınıza rahatsızlık vermezsiniz. Deodorant götürün arkadaşlar. Bir diğer konuda sivil kıyafet götürmenizi tavsiye ediyorum. En az iki veya üç tane. Çünkü acemi birliğinde çarşıya çıkacaksınız. Askeri kıyafetle mi çıkacaksınız? Tabii ki de hayır. Sivil kıyafetiniz olacak. Sivil, sivil kıyafetle çıkacaksınız. İşte ne bileyim gideceğiniz e, mevsime göre atıyorum. Yaz, yaz e, sezonundasınız. üç tane tişört götürün. üç tane de pantolon götürün. Bir tane de sivil ayakkabınız olsun. Size fazlasıyla yetecektir. Arkadaşlar burada e, askere ilk giderken götürmeniz gereken konulardan e, bahsettim. E, bana video fikirleri sunabilirsiniz. İşte neleri çekeyim, neleri çekmeyeyim. Bununla alakalı yorumlara yazarsanız sevinirim. E, ve kanalıma destek olmak için de beni takip ederseniz, bu videoyu da beğenirseniz memnun olurum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.